İkinci derse devam ediyoruz. Kimya alanı ile ilgili mesleklere bakacağız. Kimya mühendisi adı üstünde mühendis ne iş yapar? Ee, genel olarak kimya bilimi, matematik, fizik, biyoloji ve ekonomi bilimlerinden yararlanır. Endüstriyel, teknolojik ve çevresel problemleri çözümlemeye yönelik öneriler sunar. Ee, bu önerileri yapar hatta. Ee, çalışma alanları özelde de çalışabilir, devlette de çalışabilir. İşte tesislerde, laboratuvarlarda çalışabilir, kamuda çalışabilir, proje bürolarında çalışabilir. Sorumlu kaldığı bazı bölümler de bu şekilde mühendislerin. Metalürji deyince de aklınıza madde mühendisliği gelsin. Madde, metalürji, madde mühendisliği, tamam mı? Bir maddenin işte iç yapısını nanoteknolojik mi değil mi, işte demir demir dışı alaşımları inceler, demir çelik dökümlere bakar, işte enerji malzemelerine bakar, fonksiyonel ince kaplamalara bakar, işte biyo, biyo malzemeler yani doğada çözünebilir malzemelere bakar. Mesela hani bir ara poşetler ücretsizdi ya. Sonra dediler ki işte bu poşetler yüz yılda iki yüz yılda doğada çözünüyor. Ne yaptılar? Bunları daha çözünebilmek, bilir hale getirmek için biyo poşetler ürettiler. Değil mi? Bunu bir sürü paraya kilitlediler bize. Evet, ne diyebiliriz? Eczalara bakalım, eczacılığa bakalım. Eczacı ne yapar? İşte doktorlarca düzenlenen reçeteleri e, alır ve bunlara uygun ilaçları hastalara verir. Bunun dışında bazı ilaçları doktorlar işte eczacıdan hazırlamasını istiyor. O ilaçları hazırlar, işte ilaçların analizini yapar, geliştirilmesiyle ilgili araştırmalar yapar. Mesela bir ilaç aldınız, eve getirdiniz. Eczaneden bir ilaç aldınız, eve getirdiniz. Ee, sonra o ilaç sizde böyle şey yaptı, baş dönmesi yaptı. Yazan yan etkilerin dışında farklı bir etki yaptı. Bunu eczacınızla paylaşıyorsunuz. Eczacınız da ona göre e, ne yapıyor? Bunların geliştirmesini yapıyor. Evet, tıbbi ve diğer amaçlarla kullanılan maddeleri hazırlar ve kurallarına göre dağıtımını yapar. Bozulmalarına karşı önlem alır. Zehirli maddeleri içeren e, ilaçların işte kayıtlarını tutar. Okey, Şebnem kapatabilirsin. İki dakika. Evet, başka e, ne dedik? Veteriner ilaçları, tarım ilaçları, tuvalet ve kozmetik ürünlerin kullanılması konusunda önerilerde bulunur. Evlerde annelerimiz yaptığı en sık yaptığı hata şu. Çamaşır suyuyla bir yeri temizliyor ya. Diyor ki ben biraz daha tuz ruhu ekleyeyim diyor. Tertemiz olsun diyor. Sonra bu ikisi karışınca ne oluyor? Oh mis gibi. Bir nefes al, bayılıyorsun. İkinci nefes tık ölüm. O yüzden asla ama asla çamaşır suyuyla tuz ruhunu karıştırmıyorsunuz evde. Tamam mı? Gençler, geleceğin anneleri. Kendi annelerinize de söylüyorsunuz. Karıştırmıyorsunuz. Tamam mı? Hiçbir temizlik malzemesi diğeriyle karıştırılmaması lazım. Ayrı ayrı kullanılması lazım. Ee, başka bazı kozmetik ürünleri mesela bazı insanların cildine iyi gelmiyor. Onlara zarar veriyor, alerjisi oluyor. O yüzden bunda da önerilerde bulunuyor eczacılar. Çok şey yapıyorlarmış gerçekten. Şu anda fark ettim. Evet, kimyagerler ne yapıyor? Kimyagerler maddeyi atom ve molekül düzeyinde inceleyen, araştıran, tanımlayan, üretebilen, değiştirebilen e, kamuda ya da özelde çalışabilen bir meslek dalıdır kimyagerler. Kimya öğretmenim ben ne yapıyorum mesela? E, kimyaya yönelik öğrencilerimin tutum, bilgi ve becerilerini değiştirmeye çalışıyorum. Mesela kimyaya yönelik olumsuz bir tutum varsa bunu değiştirmeye çalışıyorum. E, kimya öğretmeni işte M E B programının vizyon ve misyonunu sağlar. E, uygun bir çalışma planı hazırlar öğrencilere. Bilgi ve beceri kazandırır. Bu şekilde e, çalışmalar yapar. Evet, kimyagerlerle ilgili şöyle bir sorumuz var. Bunu cevaplayalım canlar. Hadi bakalım. Evet canlar, bu sorunun cevabı tabii ki yalnız bir canlar. Maddeyi oluşturan atom ve molekül düzeyinde inceler diyor kimyagerler. Bu doğrudur. Diğerleri yanlıştır canlar. Şöyle bir sorumuz var. Şu soruyu cevaplamanızı istiyorum. Hızlı bir şekilde chatten herkesten cevap bekliyorum.
Evet canlar. Bu sorunun cevabı Edirne mekatronik mühendisi olacak. Mekatronik. Geçiyorum buradan. Ha, yeni nesil soruları geçiyorum çünkü bunları mobil oyunla oynayarak çözeceğiz sizlerle birlikte. Bunun için süper oyunlar hazırladım size. Hackleme oyunları var, Bitcoin oyunları var. Onları yapacağız. Oynadıkça böyle Bitcoin falan kazanıyorsunuz. Kimya sembolik diline geçelim canlar. Şöyle ekran yansıtacağım tekrardan. Evet, kimyanın sembolik diliyle ilgili kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan her şeye madde diyoruz canlar. Maddeyi biz ikiye ayırdık. Saf madde ve saf olmayan madde. Saf maddeyi de ikiye ayırdık. Element ve bileşik dedim. Saf olmayan madde ise karışımdır. Bakın tekrar söylüyorum. Madde, kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan her şey maddedir. Üç tane şeyi olan kütle, hacim, eylemsizliği olan her şey maddedir. Maddeyi ben ikiye ayırdım. Saf madde, saf olmayan madde. Siz de elinizde bu şekilde kodlayın. Saf madde, saf olmayan madde. Saf maddeyi de ikiye ayırdım. Element, bileşik. Element, bileşik diye ikiye ayırdım. Saf olmayan madde karışım dedim. Karışım. Karışım dedim. Saf maddelere element bileşik dedim ya. Onları bir tanımlayalım, olur mu? Element bileşik dedim bu şekilde. Elementler neydi? Fiziksel ve kimyasal yollarla daha basit maddelere ayrılmayan tek cins atomdan meydana gelen saf maddeye biz element diyoruz. Tek bir şeyden meydana gelecek. E hocam bunlar iki kişi, bunlar üç kişi, bu dört kişi, bu sekiz kişi diyeceksiniz. Birazdan oraya detaylı gireceğim. Tamam mı? Bakın burası kitaplarda bile karıştırılan bir konu. Hocanızın bile çoğu kez karıştırdığı bir yer. Orayı detaylı anlatacağım. Kendi özelliğini gösteren en küçük yapı birim atomdur. Homojendir. Yani baktığında tek bir şey göreceksin homojende. Tek bir fazla gözükecek. Ee, sembollerle ifade edilirler. Yani ilk harfi ya da ilk iki harfi, ikinci harfi küçük olmak üzere yazılıyorlar. Biz doğada bunları atomik, diatomik ya da poliatomik olarak görebiliyoruz. Yani bunlar tek başına gezebilirler. İki kişi kankasıyla gezebilirler. Üç kişi gezebilirler. Üçlü arkadaş grubu olarak gezebilirler. Dört kişi okey gider gibi gezebilirler. Ya da sekiz kişi kavgaya gider gibi gezebilirler doğada. Tamam mı? Biz elementleri dedik ki bir atomik halde bulunabilir, bir de moleküler halde bulunabilir. Bakın moleküler halde bulunabilir diyorum. Molekül demiyorum. Bileşiktir demiyorum. Bunlar bileşik molekül değildir. Tamam mı? Moleküler haldeki atomdur. Burası önemli. Yıldız. Tamam mı?
Belirli basınçta erime noktaları, kaynama noktaları, yoğunlukları sabittir. Metaller, yarı metaller, ametaller ve soy gazlar olarak sınıflandırırlar. Bunları daha sonra detaylı olarak size böyle kodlamayla sınıflandıracağım. İsteseniz de unutamayacaksınız. Böyle gece rüyanıza girene kadar anlatacağım, merak etmeyin. Şimdi bunları bilmeyen var mı aranızda? Var mı?
Ben bilmiyorum. Yani çok hepsini bilmiyorum.
Hemen öğren.
Yani birkaçını.
Peki hemen anlatalım.
Aynen birkaç hocam.
Evet. Şimdi kulaklarımızı açalım. Gözlerimizi kapasak da olur. O kadar güzel olacak ki. Moda girmek için gözlerimizi kapatabiliriz. Şimdi yansıtma yapacağım. Aranızda kimler Ceza'yı seviyor? Hepsi.
Aa, o şarkısını duymuştum.
Evet, şarkı olacak. Geliyor.
Antimon, arsenik, alüminyum, selenyum, hidrojen, oksijen, azot, verenyum, nikel, neodimyum, neptünyum, germanyum, demir, amerikyum, rutenyum, uranyum, zirkonyum, evropyum, lutesyum, vanadyum, lantan, osmiyum ve astatin ve radyum, altın, proaktinyum, indiyum, galyum, iyot, toryum, tulyum, talyum, itriyum, iterbiyum, aktinyum, rubidyum, bor, gadolinyum, niyobyum, iridyum, stronsiyum, silikon, gümüş, samaryum, bizmut, brom, lityum, berilyum ve baryum, holmiyum ve helyum, hafniyum, erbiyum, fosfor, fransiyum, flor, terbiyum, manganez, civa, molibden, magnezyum, disprosyum, skandiyum, seryum, sezyum, kurşun, praseodim, platin, plütonyum, paladyum, prometyum, potasyum, polonyum, tantal, teknetyum,
Bak burası çok önemli. Buraya çok dikkat edin.
titanyum, tellür, kadmiyum, kalsiyum, krom ve küriyum, kükürt, kaliforniyum, fermiyum, berkelyum, mendelevyum, Einsteinyum, Nobelyum, argon, kripton, neon, radon, ksenon, çinko ve rodyum, klor, karbon, kobalt, bakır, tungsten, kalay, sodyum, sodyum, sodyum.
Merküriyum, Fermium, Mendelevium, Einstein.
Bilinen şimdilik bunlar. Harvard'a kadar bilgisi gelen belki de daha çok vardır. Henüz keşfedilemeyen, bilinmeyen elementler.
Bakın son kısımda gördüyseniz ee, ne diyordum? Mendelevium vardı değil mi? Einsteinium vardı. Hangi bilim insanı bulduysa kendi adını koymuş. Şu anda hangi bilim insanı bulduysa kendi adını vermiş. Ben mesela bizim Türk kültüründe şey var. Bir elementi bulsak herhalde derler. Annenin adını ver. Babanın, kaynanın, kayınbabanın adını ver. Verme. <laughs> Kendi adımı verdim, buldum elemente. Siz de öyle yapın, tamam mı? <laughs> Gençler. Şimdi bunun dışında bir tane daha şarkı var. Onun da linkini atayım size chatten. Tamam mı? Şarkının adı Elementsizim.
Belki bunu dinlemişsinizdir. İmkansızım şarkısından esinlenilmiş. Dedim çok element var. Sayısı çok kafamı karıştırıyorlar diye başlıyor. Elementleri ezberlemek için bir güzel yolda o. Bir başka güzel yolda oyun oynayarak, mobil oyun oynayarak yapmak. Onu inşallah gelecek dönem derslerimiz başladığı zaman oradan yaparız. Şu anda çok fazla vaktimiz olmadığı için kırk derste bitti, bitirmemiz gerektiği için konuları hızlı hızlı gideceğiz canlar. Evet. Şimdi bileşiklere geçelim. Bileşikler birden fazla. Şöyle büyüteyim. Birden fazla maddenin kimyasal özelliklerini kaybederek sabit kütle oranlarında birleşmesiyle oluşan yeni saf maddeye bileşik denir. Yani kendi özelliğini kaybedecek, yeni bir özellik ortaya çıkartacak. İşte buna bileşik deniyor. Tek bir görünüm olacak, homojen olacak. Formülle ifade edeceğiz. Belirli basınçta yine elementler gibi erime, kaynama yoğunlukları sabittir. Erime, kaynama noktası ve yoğunlukları sabittir. Kimyasal yollarla daha basit maddeler ayrışırlar ama elementler kimyasal yollarla daha basit maddeler ayrışıyor muydu? Hı hı, ayrışmıyordu. Elementleri kimyasal yollarla daha en basit o zaten. Daha basit ayrıştıramazsın. Bileşikler durumlarına göre sınıflandırılabilirler. Eğer yapısında kimyasal e, bağ, e, eğer yapısındaki kimyasal bağ iyonikse, yani iyonik bağlı bileşikse, iyonik bağlı bileşik diyorsun. Eğer yapısındaki bağ kovalent bağ varsa yapısında kovalent bileşik diyorsun. Çok zor gerçekten. Kimya çok zor bir derstir gençler. İyonik bağ varsa iyonik bileşik diyorsun. Kovalent bağ varsa kovalent bileşik diyorsun. Tamam mı? Şurasını fotoğrafını çekmenizi istiyorum. Burayı şöyle bir poz vereyim. Çekin şöyle. Sonra değişik değişik çekiyorsunuz. Olmuyor. <laughs> Çektiniz mi? Çabuk ol. <laughs> Şöyle gidiyor. Okey. Tamam. Şimdi canlar bunu en çok vakit geçirdiğiniz yer neresiyse oraya asıyorsunuz. Mesela bir öğrencim en fazla şeyde vakit geçiriyormuş. Tuvalette vakit geçiriyormuş. Tuvalete astı. Mesela ayna, aynada vakit geçiriyorsunuz. Aynaya asıyorsunuz. Yatakta vakit geçiriyorsanız genelde yatakta vakit geçiriyor zaman gençler artık. Yatakta dizi. Bir sezonluk diziyi bir gecede bitirme challenge yapıyorlar genelde. Ben de öyle yapıyorum gerçi. Ben Z kuşağı mıyım yoksa bilmiyorum. Z kuşağı görünümlüyüm. <laughs> Doğan görünümlü Şahin. Evet. Yatağınızın kenarına asabilirsiniz. Yani bunu asın. Yazın bir yere asın, tamam mı? Ödeviniz bu. Evet, elinize de yazabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir yani. Şimdi tekrar ekran paylaşımı yapacağım. En güzel şeyler kopya yazınca öğrendim. Kopya kağıdı gibi yazıp böyle öyle de öğrenebilirsiniz. Şimdi iş sağlığı ve e, uygulamalarına bakacağız. Burası da güzel bir konu.
Evet, kimya laboratuvarında iş sağlığı ve uygulamaları ile ilgili. Isıtıcı kullandıktan sonra kapatıyorsun. Yanıcı maddelerin yanında alev kullanmıyorsun. Laboratuvarda dökülen maddeleri üzerine temas ettirmiyorsun. Eldiven kullanıyorsun, önlük giyiyorsun, gözlük kullanıyorsun. Eğer kendi gözlüğün varsa gözlük kullanamazsın zaten de lens kullanıyorsan lensleri çıkartıyorsun. Çünkü lenslerin gözde erime riski var. Hiçbir zaman hiçbir şey koklamıyorsun. Tadına bakmıyorsun. Asidin üzerine hiçbir zaman su eklemiyorsun. Suyun, suyun üzerine asit ekliyorsun. Onun dışında canlar, e, laboratuvarda da, derse başlamadan önce deney föyünü okuyorsunuz her zaman için. Olası tehlikelere karşı önlem alıyorsunuz. Prizleri doğrudan kullanmıyorsunuz. Yani e, güç kaynaklarına çıplak elle dokunmuyorsunuz. Elleriniz nemliyse dokunmuyorsunuz. E, prize de bir şey sokmuyorsunuz. Bu gözler neler neler gördü. Prize sivri bir şey sokmuyorsunuz. Kalem sokanı gördüm. Asla sokmuyorsunuz, tamam mı? Çünkü patlar. Yanarsınız, mahvolursunuz. Prize bir şey sokmuyorsunuz. Kimya, sıvı kimyasalları zemine yakın yerlerde e, diyorsunuz. Cıvayla deney yapmak zaten yasaklandı zehirleyici bir madde olduğu için. Yangınlara tek başınıza müdahale etmiyorsunuz. Bir başkasını çağırarak müdahale ediyorsunuz. E, ve herhangi bir aksaklık, aksaklık olduğunu düşündüğünüz anda direkt sonucu öğretmene bildiriyorsunuz canlar. Şöyle bir tane daha yansıtma yapacağım. Bir dakika canlar. Evet, iş güvenliği ile ilgili bazı piktogramlar var.
Anne, anne,
Ne diyeceksin?
deney hakkında.
Ha, söyle.
Tabii deney gözlüğünü takmamız gerek. Onlar gözümüzü engelliyor.
Evet, gözümüzü koruyor. Diğer yabancı maddelerden gözümüzü engelliyor. Evet. Deney gözlüksüz olmuyor. Tamam mı gençler? Kızım çok deney yaptı çünkü benimle. Birazdan videolarını gösteririm size YouTube'dan. Ee, ısı güvenliği ile ilgili bakın bu mavi olanlar güvenlikle alakalı. Göz güvenliği, elbise güvenliği, ısı güvenliği. Bakın bu kesici. Bak bir şey kesmiş, bak buradan da kanamış gibi değil mi? Ya resimde bile çıkartabilirsiniz. Kesici cisim güvenliği. Bak bu mikrodalganın üzerinde bile var. Sıcak cisim güvenliği. Sıcak olursa eline dokunma diyor yani. Ee, başka cam gördüğünüz zaman kırılabileceğini düşünmen lazım. Yangın güvenliği. Bak kuru kafa var üzerinde. Toksik zehirleyici madde demek kuru kafa. Ee, bu da elektrik güvenliği demek. Şunlar bizim için önemli. Bakın bunlar sınavda çıkıyor. Burası çok önemli. Heh, yanıcıyla yakıcı arasındaki fark. Yakıcı madde oksitleyici demek. Bak içerisinde oksijen var. O oksitleyici, yakıcı yani. Tamam mı? Bu ise yanıcı. Bak bildiğin yanmış. Yanmış. Bu yakmış. Tamam mı? Bu yanmış. Bu yakmış. Oksijen var. Bak yere dökmüş, yere aşındırmış. Elime dökmüşüm, elime aşındırmış. Aşındırıcı, korozif madde. Tamam mı canlar? Şunda bir şey tutmuşum, böyle fırlatmışım. Bu tarafa doğru patlamış. Bak fırlatmışım, bu tarafa doğru patlamış.
Tamam mı? Tahriş edici madde görüyorsunuz. Bilmem, bütün temizlik malzemelerinin üzerinde var. Kalkıp gidip bakın temizlik dolabına, malzemesi dolabına hepsinde var. Kuru, kuru kafa.
Ben
Kuru kafa da toksik zehirleyici madde. Bunu görmüşsünüzdür hastanelerde. Bu radyoaktif demek. Hastanelerde bu radyoaktif madde anlamına geliyor. Bu ise bak ağaç kurumuş, balık ölmüş. Bunlar nedir? Ekosistemdir. O zaman bunlara zarar veriyorsa ekotoksik. Yani ekosistem ekotoksik. Çevreye zararlı madde demek. iki bin yedide Y G S'de geldi bu soru.
anne, anne,
Gençler radyoaktiviteyi sormuşlardı. Evet, bir tanesine daha bakacağız. Şimdi tekrar ekran yansıtacağım. Bir saniye canlar. Bu kısım da bitti. Hmm. Ha, laboratuvarda kullanılan malzemelere bakacağız. Temel malzemelere bakacağız. Onları bir inceleyelim. Bazı temel malzemeler ne vardı? Beher glass. Glass bardak demek zaten. Bardağa benzeyen deney aleti var. Tamam mı? Bardağa benzemiyor mu? Benziyor. Su bardağına çok benziyor. Mesela bazı arkadaşlarım evde bunu kullanıyorlar. Benden çok deney malzemesi var. Şaşırıyorum gerçekten. Erlenmeyer böyle düz bir koni gibi titrasyon işlemlerinde kullanılıyor. E, mezür. Genellikle mezür adıyla biliniyor. Dereceli sıvı diğer ismi. Mezür kullanıyorlar ama. Mezür nedir? Bu şekilde sıvı hacimlerini ölçmede kullanılıyor. E, pipet nedir? Çok küçük sıvıları bir yerden bir yere alıp taşımada yarıyor. Bir de e, çok ince sıvıların, küçük sıvıların e, hacmini ölçmeye yarıyor. Deney tüpü bir ara bu Instagram'da falan bayağı popülerdi. Herkes içerisine çiçek miçek koyup böyle duvara asıyordu deney tüplerini. Nedir? İnce uzun, bir tarafı açık bir tarafı kapalı. E, kimyasalların konulduğu yüz santigrata kadar dayanabilen deney aracıdır.
anne,
E, cam balonla balon joje arasındaki fark. Balon joje, joje.
anne, öğrencilerine bir şey diyeceğim.
Yabancı. Cam balon. Biraz ben anlatayım, burayı da anlatayım, sonra sen söyle. Tamam. Evet. Bal, cam balon. Sibel Can. Balon joje. Bunun ee, ne olsun? Fransız versiyonu olsun. Balon joje ince. Bak, ince uzun. Sibel Can etini dolgun. Bak balona benziyor. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Evet. Geçiyoruz. Büret. Bürete bir bakalım. Büret titrasyon işlemlerinde belirli hacimde sıvı almasına yarayan musluklu bir alettir. Ee, ayırma hunisiyle farkı ne? Ayırma hunisinde sıvı sıvı karışımları ayırmaya yarıyor. Yani zeytinyağı su karışımını ayıracaksam içine koyuyorum bu karışımı. Beklediğim zaman su aşağıda, zeytinyağı üstte kalıyor. Musluğu açıyorum. Akıyor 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 su. Zeytinyağı geldiği anda kapatıveriyorum. Kapattığımda zeytinyağı şişede kalmış oluyor. Su bir kapta kalmış oluyor. Ayrılmış oluyor. Termometre ise reaksiyon ortamındaki sıcaklığı ölçmede kullanılan araçtır. Soğutucular ise içerisinde bir, iki tarafında delik var. Oradan hortumları geçiriyorsunuz. Su akışı oluyor. Su akışı olduğunda içeride ise soğuk ortam oluyor ve içerisinde bulunan gaz yoğunlaşıyor. Mesela gazlar ayırt ettiğin, mesela yetmiş altıda buharlaşan gazı oraya koydun. Tamamıyla buharlaşan gazı oraya koydun. Ne oldu? Ee, iki gaz birbirine ayırmış oldu. Tamam mı canlar? Bakalım başka neyimiz kaldı?
Evet, sorularımız, bir sürü sorularımız var. Bu soruları gençler e, oyun haline getireceğim. Sizlerle paylaşacağım. Oyun olarak bunları çözeceğiz. Evet canlar, bugünlük bu kadar. Dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Anne ben söylemedim.